Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kaliteli güzel futbol editleri alınır, futbol klipleri editleri dedim. Nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen ilk olarak şu SnapTube var ya arkadaşlar şurada. Onu indirmemiz gerek. Ama Play Store'da yok. Hemen bilmiyorum, olabilir. SnapTube yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıkmıyor. Bunu APK indiriyorsunuz arkadaşlar. Android kullanıyorsanız yapabilirsiniz. Apple kullanıyorsanız internetten APK nasıl indirilir diye video aratıp oradan bakabilirsiniz. Buraya SnapTube yazıyoruz. SnapTube APK yazıyoruz. Şu arkadaşlar en üstteki tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Alttaki değil. Üstteki Download SnapTube'a tıklıyorsunuz. Ben tekrar indirdiğim için tekrar açmayacağım. Ona tıklıyorsunuz, iniyor arkadaşlar sonra. Sonra arkadaşlar Play Store'dan buraya Pinterest yazıyorsunuz. Pinterest. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz, kayıt falan yapıyorsunuz. Kayıt falan istiyor. Sonra şu altta arama butonu var. Ona tıklayın. Şuraya istediğiniz futbolcunun klipini alabiliyorsunuz. Buraya mesela Messi klip yazayım. Klip. Messi klip. Hemen istediğiniz bir videoyu bulabilirsiniz burada. Mesela ses açmayacağım bilerek videodayım diye. Bu güzel mesela, buna kalp bırakıyorum. Peki SnapTube'u ne için indirdik? Şimdi onu da göstereceğim. Şu tuş var ya arkadaşlar, paylaş yeri. Şu 9,8 bin yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ve burada bağlantıyı kopyala diyor. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bağlantı kopyalandı diyor. Uygulamadan çıkıyoruz. SnapTube'yi Chrome'ya tıklıyorsunuz, yani Chrome'a. Buradan indirilenlere tıklıyorsunuz. Buradan Play Store falan yazıyor. Sonra arkadaşlar onu indiriyorsunuz. Sonra SnapTube'ye giriyoruz. O Pinterest'ten kopyaladığımız bağlantı hemen burada çıkıyor. Şuradan kopyaladığımız bağlantıyı böyle yapıştırıyoruz şuraya. Bunu indire tıklıyoruz şurada. Şurada indir yazıyor. Şunu indiriyoruz. İndir. İndirmesi başlatılıyor diyor. Şimdi bakalım iniyor mu? Evet, indi. İndi sanırım. Evet. Messi Telepatia indi. Sonra arkadaşlar CapCut'tan istediğiniz editleri falan yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.